Kırlangıcın Sır Kutusu. Ufak, çevik bir kırlangıç vardı. Adı Cico'ydu. Cico her ilkbaharda aynı büyük meşe ağacının dalları arasına yuvasını kurardı. Bir gün Cico yuvasının hemen yanında parlayan ahşap bir şey buldu. Küçücük, parlak ve kilitli bir kutuydu. Kutunun üzerinde sanki küçük bir yıldız çizilmişti. Bu sır kutusuydu. Cico kutuyu gagaladı, itti, çekti. Kutunun ne olduğunu, içinde ne saklandığını merak ediyordu. Ama kutu açılmıyordu. Cico kutuyu yuvaya taşıdı. Her gün gökyüzünde uçuştan sonra geri döner. Kutuyu incelerdi. Yaz geçti.